Doğru söylüyorum.
Rıtata, rıta.
Bir anda niye çevirdin?
Sen şey şunla yanındaki şeyle böyle nöbetçi öğrenci gibi oldun. Yiğit gel yazmışlar. Aa Efe cevap versene oğlum yazmış. Neye?
Ya Efe 8000 kişinin içinden fark edileceğini <laughs> zannediyorsun.
Ben ceza paspası.
Ne ya? Ceza pastası yok.
Efe ne yazdın?
Emre sen de gelsene ya ceza paspasına.
Ben mi?
Evet, tek ayak üstünde şuraya gelsene.
Niye?
Gel gel. Biraz da böyle oturalım.
Kral annen hangi yumuşatıcıyı kullanıyor?
Ne?
Çirkin kokuyorsun.
Ne yapıyorsun şu an?
Ah!
Eren kovulacaksın bence
Neredesin?
Düştüm.
Emre ya.
Ses niye yankı yapıyor? Kapatıp açın tek. <laughs> Şaka yaptık. Burası yankılı bir yer çünkü. Sen ne oldu ya? TikTok açınca bir anda farklı hareketler yapıyorsun.
Of ya, içimde oynama hevesi geldi senin yüzünden.
Parka gitsenize diyor.
Burada park var mı?
Var.
Var ama çok
Ama
Ve hava
yani şu an
muhtemelen sen oraya gidene kadar
soğuk.
-6 falan şu an.
uçarsın.
Evet, çok soğuk arkadaşlar hava burada. Ya.
Ha pardon ya. Sen al ya da şuraya mı sabitleyelim?
Evet, koy oraya.
Şimdi senin yanında çok iri duruyorum ya. Kardeşim nakit yok. Nakit
Abi
Şey de var. Onlara falan sor.
ne oldu ya? Şu güzel ablanın hatırına.
Arabayı verdim ya. Daha yeni almıştım. Şimdi nasıl olacağız?
İhtiyacı var. İhtiyacı var şöyle. Orman gibi. Peki tamam artık bence kaç? 7100 kişiyiz. Aynı anda hep beraber kapatıp uyusak mı? Nasıl fikir?
Burada.
Biz arabada oynuyoruz.
Biz burada uyuyoruz böyle. Ben şurada uyumuşum. Uyumuşluğum var bu arada. Şurada. 20 dakika falan. Emre'yi beklerken.
Burada mı?
Yalan ya. Dün seni 39 dakika beklerken ben gayet uyanıktım.
Yalan.
39 da değil. 40 değil. Tamam geçmesin.
Böyle biz bir şeye bakıyor gibiyiz. Bir dakika, bir dakika.
Şaşırdım. Hayır ya, dur bir.
Bir saniye. Bir saniye.
Sen bir dur.
Bir kerecik güler misin?
Ben bir...
Kurban olduğum ne de güzel gülüyorsun.
Neden Emre Cemre soğuk mu? Onları soğuk. Ha ben sana soğuk.
Evet.
Beynim basmadı bir an.
Kral biraz elleri falan
<laughs> Of ya, çok soğuksun bu arada.
King galiba soğuk gibiyim ya. Ben bıyığım var ya, ondan ötürü olabilir. Size öyle geliyor olabilir.
Bizi kovdular siteden şu an.
Yani bir ihtimal. Niye? Şimdi bir şey diyeceğim.
Kapatsana.
Bu kadın ailesine diyecek biliyor musun? Of ya, geçen gece TikTokçular vardı. Sizin orada oturuyorlar. Şu kapı niye açık lan? Yiğit kapatsana.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Kapandı Cemre.
Kapandı bu. Öyle bir yayınmış değil mi? Eski yaramsa.
8000'e gidiyoruz.
Hayır, ne yapıyoruz?
7.7 mi?
Bu ne?
Ne? Bacağım.
Sen yoksun, bacağın var.
Ne yapayım? Benim bacağım arkadaşlar bu. Onsuz yaşayamam.
Ama seni görsünler. Bacağını niye görsünler? Böyle dur. Böyle.
Karacakaya abi burada beni istemiyorlar. O yüzden görünmüyorum bu yayında ben.
Hayır, seni.
Niye enişten gibi duruyorsun lan?
Şu bak. Oğlum benim Doblolo falan editler yapıyorlar bana.
Sana dolmadı diyorlar gibi.
Görüşürüz.
Gitme tamam, üzülme.
Ben şunu
Niye? Ben de seninle ceza patlatırım.
Ben sonra sen sana
Aa, burada bir telefon buldum.
ya çok iyi şaka. Aslan gelir mi sadece üstüne? Hiç aslan görmedim ben. Sen gördün mü?
Ne yapayım biliyor musun? TikTok çekelim.
Nasıl?
Bakın, TikTok çekelim. Durun orada.
TikTok mu çekiyor?
TikTok mu çekiyorsun?
Onlar çeksin. Arkadaşlar bir TikTok fikri, editçiler bunu yapsın.
Böyle bir şey değil.
Geç. Geçin abi. Ne biliyor musun? Böyle yan yana duruyorsun. Sen bir anda Emre'ye dönüyorsun. Tam başını koyacakken hayır, Emre yok oluyor.
Ben yok oluyorum.
Başka bir evrende en güzel haline şarkı giriyor. Anladınız mı? Anladınız mı editçiler?
Hadi gel yapalım.
Arkadaşlar.
Ben yapıyorum.
Hayır.
Sen mi çeksin?
Ben giderim. Hadi.
Bakın bu editi ben istiyorum. Beni de etiketleyin, izleyeceğim.
Hadi hadi.
Hadi. Dur. Şöyle elini falan çek.
Biraz böyle ekranı zoom.
Bak şey. Yok oldu.
Şimdi önce bakma.
Kaç. Sen şimdi derbeder oldun. Derbeder oldun. Derbeder. Başka bir evrende.
Şimdi geldi. Ama neyse ki gitmiş.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Yok. Öyle geliyor geri.
Abartma ya.
Tamam hadi yeter gidelim.
Tamam hadi.
Hadi biz gidiyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kapandı bu eski yaram sana
Hadi bay.
Bay bay.
dayana dayana.
Görüşürüz.
Daha dokunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salın.
Arkadaşlar.
Senden sonra aklımdan kalacak.
Niye fısıldıyorsak? Bay bay.
Şuradan mı kapanıyor?
Dur.
Ne oldu?
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Ha.
Bay bay dedikten birkaç saniye sonra kapat ki suratlarına böyle çat diye kapanıyormuş gibi olmasın.
He.
Anlaştık.
Tamam, şu an kapatabiliyor muyuz?
Şu an kapatabilirim.